Bir gün geldi ve binlerce insan gökyüzünü geride bırakıp toprağın altına inme kararı aldı. Kapadokya'nın yumuşak tüf kayalarına oyulmuş seksen beş metre derinliğe kadar inen yirmi bin kişilik dev bir yeraltı şehri inşa ettiler. Peki neden böyle bir şeye ihtiyaç duydular? Bu şehir öylesine büyüktü ki içinde sadece yaşam alanları değil, ibadethaneler, ahırlar, mutfaklar, su kuyuları ve hatta eğitim odaları bile vardı. Katlar arasında taş merdivenler vardı. Girişler ise devasa taş kapılarla kapatılabiliyordu. Olası bir tehlikede şehir tamamen dış dünyadan izole edilebiliyordu. Bugün arkeologlar bu yapının istilalardan, savaşlardan ve zor doğa koşullarından korunmak için inşa edildiğini düşünüyor. Özellikle erken Hristiyanlık döneminde zulümden kaçan halkın buraya sığındığı biliniyor. Fakat bazı sorular bugüne kadar tam olarak cevaplanabilmiş değil. Derinkuyu'nun bazı tünelleri hala açılmadı. Bazılarının nereye gittiği bilinmiyor. Dahası bu yeraltı şehirleri yalnızca Derinkuyu'yla sınırlı değil. Kapadokya'nın altı birbirine bağlanan tünel ağlarıyla dolu. Bazı teorilere göre bu tüneller sadece yer altındaki diğer şehirlere değil, zamanın ya da boyutun ötesine açılan geçitlere uzanıyor olabilir. Bu düşünceyi besleyen şey, mimarinin olağanüstü simetrisi. Bazı geçitlerin yalnızca belli zamanlarda ışık aldığında görünmesi ve hiçbir yere çıkmayan bazı odaların varlığı. Tüm bunlar Derinkuyu'yu sadece bir sığınak değil, bir sır mekanı haline getiriyor. Gerçekten sadece insanlardan mı saklandılar yoksa daha büyük bir şeyden mi? Fikir ve görüşlerinizi yorumlarda konuşalım.